Şöyle bir düşünelim. Fikirleri 2000 yılı aşkın bir süredir koskoca medeniyetleri şekillendiren bir filozof. Amacı hem çok basit hem de inanılmaz zordu. Paramparça olmuş bir dünya nasıl onarılır? İşte bu, Konfüçyüs'ün o meşhur erdem arayışının hikayesi. Hadi gelin bu büyük ustanın öğretilerinin tam kalbine birlikte inelim. İşte bu soru. Konfüçyüs hayatını tam da bu sorunun cevabını bulmaya adadı. Çünkü yaşadığı dünya, kelimenin tam anlamıyla bir kaos içindeydi, dağılmıştı ve birilerinin bu gidişata bir çözüm bulması gerekiyordu. Şimdi bu büyük filozofu gerçekten anlayabilmek için önce bir adım geri atıp onun yaşadığı zamanı, yani sahnenin kendisini bir gözümüzde canlandırmamız lazım. O dönemde imparatorun gücü neredeyse yok gibiydi, sadece sembolik. Asıl güç kimin elindeydi? Sürekli birbiriyle savaşan, halkın sırtına akıl almaz vergiler yükleyen, keyfi cezalarla insanları ezen feodal beylerin. İşte bu adaletsizlik, bu sefalet ortamı Konfüçyüs'ün felsefesini ateşleyecek o ilk kıvılcım olacaktı. Ve tam da bu kaosun ortasında bir efsaneden bahsetmiyoruz. Hayır, gerçek bir misyonu olan kanlı canlı bir adam çıktı sahneye. Kung Tzu, yani bizim bildiğimiz adıyla Konfüçyüs. Bütün hayatı aslında tek bir amaç uğruna geçti. Fikirlerini uygulayacak, onu dinleyecek bilge bir hükümdar bulmak. Yıllarca eyalet eyalet dolaştı, kapıları çaldı. Ama ne yazık ki siyasi olarak istediği gücü hiçbir zaman elde edemedi. Fakat işte tam da bu başarısızlık onun asıl mirasını, yani öğretmenliğini şekillendirecekti. Konfüçyüs'ün yaptığı asıl devrim işte tam da burada yatıyor. O zamana kadar bilgi ve eğitim kimin tek elindeydi? Soyluların. Ama Konfüçyüs ne yaptı? Hayır dedi. Kapılarını sadece zenginlere değil, zeki ve istekli olan herkese, en yoksullara bile sonuna kadar açtı. Çünkü onun için eğitim, kuru bilgi ezberletmek değil, sağlam bir karakter inşa etme sanatıydı. Peki hayat hikayesinden biraz uzaklaşıp öğretilerinin tam kalbine inelim. Her şeyin başlangıç noktası neydi? Cevap tek bir kelimede saklı. Erdem. Yani bireyin ahlaki gelişimi. Konfüçyüs için olay çok netti. Bütün iyi değişimler önce bireyin içinde başlar. Toplumu mu düzeltmek istiyorsun? Önce kendini düzelteceksin. İşte erdem, bu kendini düzeltme yolculuğunun hem başlangıcı hem de nihai hedefiydi. İşte bu söz onun üstün insan ya da ideal birey dediği kavramı harika özetliyor. Ne demek istiyor burada? Yani diyor ki erdemli bir insan başkalarının amaçları için kullandığı bir piyon, bir alet değildir. Kendi aklı, kendi vicdanı, kendi ahlaki pusulası vardır ve ona göre hareket eder. Ve bu ideal insanın bir başka özelliği daha var, tutarlılık. Yani lafla peynir gemisi yürütmez. Konfüçyüs için sözler ve eylemler bir bütündür, birbirinden ayrılamaz. Hatta ona göre karakterinizi asıl belirleyen şey söylediklerinizden çok yaptıklarınızdır. Önce yap, sonra konuş.
İşte burada da motivasyonlar arasındaki o keskin farkı görüyoruz. Konfüçyüs'e göre bir yanda doğru olan nedir diye soranlar var, diğer yanda ise bana ne faydası var, benim rahatım nasıl olur diye düşünenler. Üstün insan kişisel çıkarı yerine ahlaki ilkeyi seçer. Zoru olanı ama doğru olanı yapar. Bakın, bu çok ilginç. Konfüçyüs kendi hayatını bir nevi yol haritası gibi özetlemiş. Buradan ne anlıyoruz? Erdem dediğimiz şey bir gecede ulaşılan bir hedef değil. Bu ömür boyu süren bir öğrenme, kendini tanıma ve ustalaşma yolculuğu. Bir maraton yani, 100 metre koşusu değil. Tamam, birey kendini düzeltti diyelim. Peki bu bütün toplumu nasıl dönüştürecek? İşte Konfüçyüs'e göre cevap çok basit. Kişinin sahip olduğu erdem iyi bir yönetimin ta kendisidir. Bu metafor gerçekten muhteşem değil mi? Şöyle bir düşünün, kutup yıldızı gökyüzünde hep sabittir. Diğer bütün yıldızlar sanki ona göre hizalanır, onun etrafında döner. İşte erdemli bir lider de toplum için tam olarak budur. O doğru ve sağlam durduğunda toplum da etrafında doğal bir düzen ve istikrar bulur. İşte felsefesinin en can alıcı noktalarından biri de bu. Diyor ki, insanları sadece yasalarla, cezalarla yönetmeye çalışırsanız, evet, belki ceza korkusuyla kurallara uyarlar ama içlerinde bir utanma, bir sorumluluk duygusu gelişmez. Oysa ahlakla, iyi örnek olarak yönetirseniz, insanlar sadece cezadan kaçmak için değil, gerçekten iyi olmak istedikleri için doğru olanı yapmaya başlarlar. Biri dıştan bir kontrol, diğeri ise kalıcı bir içsel dönüşüm. Yani işin özü şu: zorla güzellik olmaz. İnsanlara baskı kurmak yerine onlara ilham verdiğinizde onları sürekli denetlemenize gerek kalmaz. Çünkü o insanlar size sadakatle ve istekle bağlanır. Peki ama bir dakika. Bu adam hayattayken hedeflerine ulaşamadı dedik değil mi? O zaman nasıl oldu da fikirleri binlerce yıl sonrasına ulaştı, hatta medeniyetleri şekillendirdi? Cevap, mirasının korunma şeklinde saklı. Burada çok ama çok önemli bir detay var, bunu atlamayalım. Bu metni Konfüçyüs'ün kendisi kaleme almadı. Onun sözleri, dersleri, hatta günlük hayattaki tavırları hepsi onu en iyi tanıyanlar, yani öğrencileri ve onların öğrencileri tarafından büyük bir özenle bir araya getirildi. O yüzden Seçmeler kitabına sakın ola ki bir güzel sözler, bir aforizmalar derlemesi gibi bakmayın. Bu çok büyük bir hata olur. Bu metin adeta yaşayan, nefes alan bir anı. Bize sadece Konfüçyüs'ün ne düşündüğünü değil, nasıl yaşadığını, neye sevindiğini, neye üzüldüğünü, kısacası nasıl bir insan olduğunu gösteriyor. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Bizi de o sohbete, o diyaloğa davet ediyor. Ve bu analizimizi onun bilgiye ve düşünmeye olan dengeli yaklaşımını mükemmel bir şekilde özetleyen bu son ve güçlü sözüyle bitirelim. Öğrenmek ve düşünmek adeta bir kuşun iki kanadı gibidir. Sadece öğrenir ama üzerine hiç kafa yormazsanız zamanınızı boşa harcarsınız. Hiçbir şey bilmeden sürekli fikir yürütürseniz bu da son derece tehlikelidir. İşte o denge. Bütün mesele o dengeyi bulmakta. Gerçekten de üzerine düşünmeye değer değil.